Hı hı. Evet, e, şu an bir Çanakkale Müzesi'ndeyiz. Burada şehitlerimizi temsil eden mankenler var. Evet, buradaki yazıda uğruna ölmezsek seni yaşatmak bin kere öl <clears throat> ölürüm de adına leke sürdürmem. Gururdur, namustur, bayrak ve sancak. Aksa da kanım, zalimi güldürmem yazıyor. Çanakkale siperleri ve burada şehitlerimizin, <clears throat> gördüğünüz üzere burada şehitlerimizin mezarları. Hı hı. Evet, e, burada Burada sağlık malzemeleri e, gözüküyor. Sonra hacamat, sağlık ve daha çok sağlık e, malzemeleri. Burada da enjektör kaynatma kapları var. Kaval, Çanakkale'de hücum esnasında kullanılan borazanlar, gemi pusulası, enam, yararlı, <clears throat> yaralı askerleri tedavi edilirken dişlerinin arasına keçe ve acılık verilir. Acıdan dilini ısırıp koparmıştı. Yapılan bir şeymiş bu. Burada e, barutla çalışan subay tabancalarının namluları, subay tabancaları, subay tabancaları ve daha sonra işte görmüş olduğunuz gibi yana geçelim. Hartuç eldiveni hartuç merminin sıcak olmasına denir.
Şunları gördün mü? Gel bak şuradaki silahlara bak.
Evet, burada gördüğünüz üzere tuzak tabancası, Osman, evet, tuzak tabanca, çeşitli ayar ta tapaları, el bombaları. Şuraya geçelim biraz. Evet, e, şöyle göstereyim. Bomba kemeri, kemerleri, Osmanlıca yazılı topların ayar tabaları, tapaları. Evet ve <clears throat> buraya geçersek de evet, e, gördüğünüz üzere çeşitli e, barutluklar, cephanelik kapı anahtarı, misket kurşunu dökme makinesi ve kalıbı, misket kurşunu eritme kabı, silah, silah yağdanlıkları, pudra kutusu, <clears throat> saç kesme makası, ustura bileme kayışı, hokka mürekkep ve fırçacılık. Ay yok, fırçalık.
Burada top mermisini itecek kapaklar. Gemi gemilerdeki topların bağlantısını sağlayan çift e, bir çift e, biconlar. Top güllesi kovanı ve e, burada da top mermisini itecek e, top mermisi itecekleri.
Vedayı da yap.
Veda olarak da <clears throat> Çanakkale Savaşı nedenleri ve sonuçları. bin dokuz yüz on ne? Ha yani görüşürüz neyse. Veda, veda olarak son kez bunu okuyayım dedim. Neyse o zaman e, görüşmek üzere, video bitti.